Merhaba sevgili dinleyiciler. Tüyler ürperten mum ışığı hikayelerine ilgi duyuyorsanız, yeni ve sürükleyici hikayelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Tarih bin dokuz yüz seksen yedi sonbaharıydı. Kasabanın dışındaki eski Lunapark yıllarca bölge halkının neşe kaynağı olmuştu. Ancak Lunapark sahipleri iflas ettiği için kapanmış, zamanla harabe haline gelmişti. Tekerlekleri paslanmış dönme dolap, yerde sürüklenen çürümüş pamuk şeker arabaları ve paslanmış demirler bu yerin bir zamanlar çocuk çığlıklarıyla dolup taştığına dair tek ipucuydu. Lunapark kapanışından sonra çok uzun bir süre sessiz kalmıştı. Ta ki lise son sınıf öğrencisi olan Selin ve arkadaşları bir gece burada toplanmaya karar verene kadar. Selin cesur ve meraklı bir kızdı. Kasabanın sıkıcılığından kurtulup biraz heyecan yaşamak isteyerek Lunapark'ı keşif fikrini ortaya atınca herkes bu fikre ilk başta bayıldı. Arkadaşlarını da yanına alarak gece oraya gitmeyi kafasına koymuştu. Bu grup Selin ve onun en yakın arkadaşı Mete, sessiz ve düşünceli Burak ile grubun şakacısı Ece'den oluşuyordu. Aileleri onları Lunapark'a gitmemeleri konusunda uyarmış ancak bu uyarıyı eski insanların abartı hikayeleri olarak görmüştü. Saat gece yarısını gösterirken parçalanmış tahta bir kapının üzerinden atlayarak Lunapark'a girdiler. Parka adım attıklarında hava bir anda soğumuş gibiydi adeta. Rüzgar eski zincirleri sallıyor, taşların arasından ıslıklar gibi sesler çıkarıyordu. Ece, "Burası çok havalı ama biraz türetilmiş korku filmi seti gibi. Sizce de öyle değil mi?" diyerek gülmeye çalıştı. Ama sesindeki gerginlik barizdi. Lunapark'ın merkezindeki büyük dönme dolap ay ışığında karanlık bir silüet gibi duruyordu. Mete bir el feneri çıkardı ve dönme dolabın yanına gitmeye karar verdi. Selin de ona eşlik etti. Burak ve Ece ise eski oyun alanlarını karıştırmak için ayrı bir yöne doğru gittiler. Dönme dolabın yanında Selin ve Mete tuhaf bir şey fark etti. Dolabın önünde eski kirli bir palyaço kostümü yatıyordu. Kostümün hemen yanında bir fotoğraf duruyordu. Fotoğrafa baktıklarında Lunapark'ta çalışan bir palyaçonun büyük bir çocuk grubunun ortasında gülümseyerek poz verdiğini gördüler. Ancak fotoğraftaki palyaçonun yüzü tuhaf bir şekilde karalanmıştı. Selin, "Bu garip" dedi. "Kim bir fotoğrafı bu kadar titizce bozabilir ki?" Bu arada Burak ve Ece Lunapark'ın terk edilmiş atıl alanında dolaşıyorlardı. Ece rüzgarın sesini alaya alarak bir atın üzerine oturdu ve "Hey Burak, bak ben şimdi Lunapark'ın ruhunu çağırdım" diyerek gülmeye başladı. Ancak Burak çevresine dikkatle bakıyordu. "Ece, bu alanın ortasında bir şey var" dedi. Ece alaycı bir gülümsemeyle "Oha, büyük bir köpeğimiz olmuş" dedi ve gölgenin yönüne doğru ilerledi.
O anda bir çığlık duyuldu. Selin ve Mete çığlığı duyunca oldukları yerden koşarak geldiler. Ancak Burak ve Ece'yi bulduklarında ikisi de sessiz bir halde yerde oturmuş, sanki bir şeye hipnotize olmuş gibi bakıyorlardı. Mete, "Ne oldu, neden böylesiniz?" diye sordu ama hiçbir cevap alamadı. Gözlerindeki donmuş bakış ikisinin de bir korku anını tekrar tekrar yaşıyor gibi görünmesine neden oluyordu. Selin, Ece'nin yanına çömelip omzuna dokundu. Bu temas Ece'yi bir anda kendine getirdi ama derin bir nefes alıp "Buradan çıkmamız gerek" diye haykırdı. Burak hala hareketsizdi. Dudaklarından hafif bir mırıltı çıkıyordu. Selin onun ne dediğini anlamaya çalıştı ancak sadece "beni izliyor" kelimelerini duyabildi. Grup Burak'ı da yanlarına alarak parkı terk etmeye karar verdi. Ancak çıkış kapısına doğru ilerlediklerinde parkın derinliklerinden gelen ince bir çan sesi duyuldu. Ses rüzgarın sesiyle karışmış gibi bir melodiyi tekrar ediyordu. Selin, "Bu sesi daha önce Luna Park'ın reklamlarında duymuştum" dedi. Selin'in bu sözleri üzerine grup bir anda duraksadı. Çan sesi giderek yükseliyor, adeta onlara doğru yaklaşıyordu. Ece'nin gözleri dolmuştu. "Neden hala buradayız? Bu lanetli yerden hemen çıkmalıyız" diye bağırdı. Ancak çan sesinin geldiği yön tam çıkış kapısını da kapsıyordu. Selin liderlik etmeye çalışarak "Sakin olun, bu sadece rüzgar" dedi. "Haydi, farklı bir yoldan çıkmayı deneyelim." Dönme dolabın yanında bulunan dar bir patikaya yöneldiler. Fakat patika eski ve devrilmiş roller coaster rayının yanından geçiyordu. Rayın üzerinden yağ aktığını fark ettiler. Mete el fenerini kaldırıp yukarıya baktığında sıvının eski bir oyuncak ayının üzerine damladığını gördü. Ancak ayının gözleri normal bir oyuncaktan çok daha canlı görünüyordu. Ece "Bu çok saçma" dedi ve hızla patikada ilerlemeye başladı. Ancak birkaç adım attıktan sonra durdu. Gözlerini bir noktaya dikmiş ve nefes nefese kalmıştı. "O, orada bir şey var" diye kekeledi. Grup onun baktığı yöne doğru döndüğünde eski Lunapark palyaçosunun silüetini gördü. Palyaço elinde büyük bir balon tutuyordu ve tamamen hareketsizdi. Ancak yüzü hala belirsizdi. Karanlık onun yüzünü tamamen örtüyordu. Selin, "Bu imkansız. Bu, bu sadece bir manken olmalı" dedi ve korkusunu bastırmaya çalışarak ileriye doğru bir adım attı. Tam o anda balonun bağlı olduğu ip koptu ve balon havalanarak grup yönüne doğru süzüldü. Ancak balonun hareketi fizik kurallarına meydan okuyormuş gibi garipti. Doğrudan Selin'in yüzüne doğru ilerliyordu. Selin panikle bir adım geriye çekildi ve balon aniden patladı. Patlama sesiyle birlikte kulaklarını sağır eden bir kahkaha yankılandı. Grup artık korkudan ne yapacaklarını bilmiyordu. Ece ağlamaya başladı. Burak hala kendine gelememişti. Sadece mırıldanıyordu. "Bizi izliyor. Her zaman izliyor." Selin ve Mete onları buradan çıkarmak için çılgınca bir yol aramaya başladılar.
Patikanın sonunda yıkılmış bir ahşap bina girişi vardı. İçeriye girdiler ve eski bir kontrol odası olduğunu fark ettiler. Oda Lunapark'taki tüm oyuncakların kontrol edildiği yerdi. Tozlu paneller, kırık düğmeler ve duvarlarda eski haritalar vardı. Ancak odanın tam ortasında bir günlük duruyordu. Selin günlüğü aldı ve okumaya başladı. Günlük Lunapark'ta çalışan eski bir operatöre aitti. Adam Lunapark'ın kapanmadan önce bazı gecelerde garip olaylar yaşandığını yazmıştı. Palyaçoların kostümlerinin kendiliğinden hareket ettiğini, çan seslerinin gece boyunca susturulamadığını ve dönme dolabın sabaha kadar dönmeye devam ettiğini anlatıyordu. Son yazdığı cümle ise herkesin kanını dondurdu. Bu Lunapark sadece neşe değil, karanlığı da içinde saklıyor. Eğer buradaki laneti bozmazsanız gölgeler sizi asla yalnız bırakmaz. Selin günlüğü kapattı ve bakışlarını arkadaşlarına çevirdi. Bu laneti bozmalıyız dedi. Mete korku ve şaşkınlıkla nasıl yapacağız ki? Bunu yapan insanlar değilmiş diye karşılık verdi. Tam o sırada odanın kapısı aniden kapandı. İçerideki ışıklar titredi ve kontrol panelleri kendi kendine çalışmaya başladı. Dışarıdan çığlıklar, kahkahalar ve dönme dolabının metalik gıcırtıları duyuluyordu. Selin günlüğün arasına sıkışmış bir sayfa buldu. Sayfada bir ritüelin talimatları vardı. Ritüelin gerçekleştirilmesi için dönme dolabın merkezine bir nesne yerleştirilmesi gerektiği yazıyordu. Ancak bunun ne olduğu belirtilmemişti. Selin, bu odada bir şey bulmalıyız dedi ve çılgınca etrafa bakmaya başladı. Sonunda tozlu bir çekmecede eski bir müzik kutusu buldular. Kutunun üzerinde Lunapark'ın kalbi yazıyordu. Bunun ritüel için gerekli nesne olduğunu düşündüler. Kapıyı açtıklarında parkın atmosferi tamamen değişmişti. Renkli ışıklar yanıp sönüyor, çan sesi her yerde yankılanıyor ve bir zamanlar sessiz olan park şimdi hayalet çığlıklarıyla dolmuş gibiydi. Selin ve arkadaşları tüm cesaretlerini toplayarak dönme dolaba doğru koşmaya başladı. Ancak yol boyunca gölgeler sürekli olarak onlara yaklaşıyor ve hareketlerini engellemeye çalışıyordu. Sonunda dönme dolabın merkezine vardılar. Selin müzik kutusunu yerine yerleştirdi ve kapağını açtı. Kutunun içindeki melodi çalmaya başladığında park bir anda sessizleşti. Rüzgar dindi, ışıklar söndü ve her şey durdu. Ancak bu yalnızca bir başlangıçtı. Selin içinden bir sesin yankılandığını hissetti. Bu sadece ilk oyun. Şimdi sıra sende. Lanet gerçekten sona ermiş miydi? Yoksa bu grup kendini daha büyük bir kabusun içinde mi bulacaktı?